İyi akşamlar arkadaşlar hepinize. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aleyküm selam. Eyvallah Tugay. Şırnak'a selam olsun. Şırnak'tan, Kars'tan, Ordu'dan, Rize'den. Oho maşallah maşallah. Yozgat kutsal topraklar değil mi? Urfa'ya selam. Muş güzel. İnşallah, inşallah önümüzdeki yıl güzel yerlere atanırsınız böyle. Güzel şehirlerde görev yaparsınız. Eyvallah Muhammed'im. Selam olsun. Gakkoşlar diyarı. Hatay. Adıyaman, Bolu, Samsun. <laughs> Oo, vallahi her yerden ya. Maşallah ya. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Kardeşlerim hoş geldiniz. Öğretmenlerim tekrar hoş geldiniz. <clears throat> İnşallah bu süreci çok iyi bir şekilde atlatacağız. Bugün zaten hikayemde bir paylaşım yapmıştım. Evet. <laughs> Hikayemde bir paylaşım yapmıştım. Umarım okumuşsunuzdur. İnşallah moral bozmak, canınızı sıkmak yok. Güzel olacak. Elimizden geldiği kadar çalışacağız. Sizler potansiyelinizin lütfen farkına varın. Çünkü potansiyeliniz sizin var. Çok üst düzeyde. Aslında iyisiniz. Ama bunun farkında olun ve emeğinize yazık etmeyin lütfen. Yani emeğinize yazık etmeyin. Çalışıyorsunuz, güzel şeyler yapıyorsunuz. Daha da iyi olacak. Bu süreci çok iyi bir şekilde ne yapacağız? Atlatacağız inşallah. Güzel günler de inşallah göreceksiniz arkadaşlar. İnşallah güzel kardeşlerim. <clears throat> Evet, bir dakika daha şöyle gelenleri bekleyelim. Sonra başlayalım. Ankara. Ankara artık benim memleketim oluyor inşallah. Birkaç ay sonra Ankara'ya yerleşeceğiz. Artık Ankara'dayız.
Ah hocam ah, inşallah güzel olacak. <clears throat> Çocuk bizim sesimizle büyüdü ablacığım. Aman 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 kuzularım aman modunuzu falan düşürmeyin. Bak elinden gelenin en iyisini yap. Çok daha iyisini yapabilirsin sen. Lütfen rica ediyorum. Lütfen rica ediyorum. Ne olursunuz kurban olayım. Kendinize yazık etmeyin. Kendinize yazık etmeyin. Güzel şeyler yapabilirsiniz. Potansiyeliniz var. Gücünüz de var. Rabbim vermiş. Çalışacağız, yapacağız. Çalışacağız, yapacağız. Artık Kayseri'de yaşamayacağım. Artık Ankara'dayım. Evet başlıyoruz. Haydi ağzını ayırma. Hadi gözünü seveyim. Hadi ağzını ayırma. Yaslan arkana. Yattığın gibi beni dinle. Hadi bakalım yattığın gibi beni dinle öğretmenim. Arkaya yaslan, çoluk çocuk kaynana. Nedir hocam? Herkes arkaya yaslansın. Sülalecek soru çözümümüzü yapalım. Güzel sorular seçtim. Güzel sorular seçtim. Hadi bu güzel soruları birlikte beraber nedir hocam? Çözelim inşallah. Kuzularım, can öğretmenlerim. Haydi bakalım. Evet. Haydi bakalım. Yorumları kapatıyorum. Evet. Yorumları kapattım. Haydi geçtik soru çözümümüze. Şimdi 3. TG'mizi çözeceğiz. Soru kalıpları güzel. ÖSYM bu yıl nasıl soru soracak? Bence seçtiğim sorular doğrultusunda yine gelecek. Geçen sene de öyle olmuştu. Bu sene de böyle olacak. Haydi bakalım bismillah diyelim. Başlayalım can öğretmenlerim, kuzularım sorularımıza. Evet. Birinci sorumuz gelsin. Okula başlayan çocukların dikkat, algı, hafıza süreçlerinin gelişmesi, öğrenme performansları açısından son derece önemli bir altyapı oluşturur. Bu becerileri sayesinde, bakın bu becerileri sayesinde elde edecekleri öğrenmeler onların özgüvenlerini arttırır ve benliklerine yeterlilik duygularını ne yapar? Hakim olurlar diyor. Yani nedir hocam? Burada beceri kazanıyor ve bu beceriler ne yapıyor? Bireylerin özgüvenini ne yapıyor hocam? Arttırıyor. Benlik algılarını, olumlu benlik algısını ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Özgüven artıyor, olumlu benlik algısı. Bir alan diğer alanı etkilerse gelişim bir bütündür demiştik, hatırlayın. Bir alan diğer alanları etkilerse gelişim bir bütündür olacak hocam. Burada gelişim bir bütündür olacaktır. Sorularda da karşınıza bakın, bireyin nedir hocam? Sosyal çevresi etkileniyorsa, bundan sosyallikten bahsetmemiş ama sosyal çevresi etkileniyorsa, özgüveni artırıyorsa değil mi hocam? Bireyin özgüvenini artırıyorsa, sosyal çevresini etkiliyorsa, bireyin nedir özgüveni artıyorsa bu algılar nedir hocam? Gelişim bir bütündür ilkesine gidecektir. Genelden özele de ne vardı? Önce kaba kas hareketler, sonra ince kas hareketler. Sürekli de ne vardı?
Dönem dönemi etkilerse. Bireysel farklılığı zaten biliyoruz. Yordanabilir deyince tahmin etmek, yıllarda kelimesi sorularda geçer. Buna ne yapacaktık? Dikkat edecektik. Çok güzel ve çok basit bir soru. Hocam burada özgüvenin artması ve olumlu benlik algısının nedir hocam? Gelişmesi, gelişim bir bütündür ilkesine ne yapar hocam? Kesinlikle ama kesinlikle nedir hocam? Buna ne yapar? İşaret eder diyeceğiz. Hadi geçtik ikinci sorumuza. Bak böyle bir soru kalıbı gelme ihtimali çok yüksek. Genellikle pek karşılaşmazsınız ama böyle bir soru kalıbının gelme ihtimali yüksek diyorum ben. Bu tarza dikkat edelim. Bisiklete binmeyi bilmeyen Ali Bey, bakın bisiklete binmeyi bilmeyen Ali Bey ilerleyen yaşına rağmen oğlunun ısrarını kıramamış ve bir süre deneyerek sonunda oğluyla birlikte bisiklet turu atabilecek kadar binmeyi öğrenebilmiştir. Ancak ne kadar uğraşsa da oğlu gibi dönüşler yapamamakta, dönmek için durup bisikleti eliyle itmek zorunda kalmaktadır. Ali Bey'in bisiklete binmeyi öğrenebildiği halde dönüşlerde başarılı olamayışı aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır diye sormuşlar. Şimdi bu soruda bazı psikopat öğretmen arkadaşları olgunlaşmaya gidebilirler ki aman ha, adam 50 yaşına gelmiş, ne olgunlaşması öğretmenim ya? Adam 50 yaşında çoluk çocuk sahibi adam ya, değil mi? Ne olgunlaşmasından bahsedeceksin o yaşta? Bu adam deneyim kazanmamıştır. Yani yaşantı eksikliğinden kaynaklıdır. Oğlu sürekli ne yapıyor? Davranışı yapıyor, bisiklet sürüyor. Ama adam ne yapmamış? Bisiklete binmeyi bilmiyormuş. Sonrasında öğreniyor. Yaşantı eksikliğinden kaynaklı. Bu olgunlaşmayla falan alakalı bir durum değildir hocam. Değil mi? Ne yapıyor? Bisiklete binmeyi öğreniyor. Bakın ne diyor? Ali Bey'in bisiklete binmeyi öğrenebildiği halde dönüşlerde başarılı olamayışı yaşantı eksikliğindendir. Deneyim eksikliğindendir. Can öğretmenim, cevap E şıkkı olacak burada. Soru kalıbı güzel bence. Yaşantı eksikliği de ne yapıyor? Davranışı yapamamasına sebebiyet veriyor hocam. Deneyim diyeceğiz, tecrübe diyeceğiz. Lütfen kurban olayım, buna dikkat edin. Bakın bu soru kalıbı güzel soru kalıbı, basit de bir soru kalıbı. Burada bazı psikopat öğretmen arkadaşlarım olgunlaşmaya düşebilirler. Olgunlaşma bir davranışı yapabilecek hale gelmek, yapabilecek düzeye gelme. Ali Bey evlenmiş, çocuğu ne olmuş? Adamın olgunlaşması mı kalmış? Öyle bir şey değil. Yaşantı eksikliğinden dolayı daha öncesinde bisiklet kullanmamış. Buna ne yapacaksın? Dikkat edeceksin. Devam. Odasında oyun oynayan Ece'ye annesi 6 tane mavi, 4 tane beyaz topu halının üzerine dizerek Ece burada hangi renkte top daha fazla diye sorar. Ece mavi topları gösterir. Daha sonra annesi peki Ece tüm toplar mı yoksa mavi toplar mı daha çok der. Ece hiç tereddüt etmeden mavi toplar diye çığlık atar. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre Ece'nin soru kalıbı çok önemli. Ece'nin bu düşüncesi aşağıdaki bilişsel becerilerden hangisinin tam gelişmediğini Tam gelişmediğini gösterir diyor. Tam gelişmediğini gösterir diyor. Bak çocuk ne yapıyor? Mavi. 6 tane mavi, 4 tane de ne yapıyor hocam? Bakın nedir? 6 tane mavi, 4 tane de beyaz top var. 10 tane top var. Ama çocuğa ne yapıyorsun sen? Soruyorsun sonunda. Diyorsun ki nedir? Hangi? Bakın ne diyor hocam? Daha sonra annesi peki Ece, tüm toplar mı yoksa mavi toplar mı daha çok diyor. Çocuk mavi toplar diyor. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre Ece'nin bu aşağıdaki bilişsel süreçlerden hangisinin tam gelişmediğini, tam gelişmediğini, çocuk odaktan uzaklaşamadığı için, çok yönlü düşünemediği için bu cevabı veriyor hocam. Bak böyle bir soru kalıbı da olabilir. Yani illa odaklanmayı göreceğim diye bir şey yok. Hangi özelliği kazanamamıştır, hangisi gelişememiştir, hangisi gelişmemiştir diye de soru gelebilir. Hocam burada soru kalıbına dikkat edersen çocukta odaktan uzaklaşmanın gelişmediğini ne yapacağız biz? Söyleyeceğiz hocam. Çünkü çocuk çok yönlü düşünemiyor. Eğer çocuk çok yönlü düşünebilseydi, odaktan uzaklaşabilseydi o zaman cevabı ne olacaktı çocuğun öğretmenim? Ne diyecekti? Tabii ki tüm topların daha çok olduğunu söyleyecekti. Çocuk ne yapamıyor? Bu cevabı veremiyor. Odaktan uzaklaşma özelliğini kazanamadığı için, geliştiremediği için. Can öğretmenim, kuzularım. Devam. Güzel bir soru bence. Hadi bakalım. Annesi misafir gelecek diye Ali Can'a yere döktüğü oyuncakları toplamasını söyler. Ali Can da oflaya puflaya oyuncak sepetini alıp, çok güzel soru bence, sen de gel buraya. Seni hiç sevmiyorum. Seni de buraya koyalım. Oo Batman Bey, sizi de alalım buraya şeklinde konuşur. Ali Can'ın bu davranışı dil gelişimine ilişkin aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Cevap tabii ki nedir? Kabak gibi sırıtıyor. Bireyin oyun oynarken etrafında bir başkası varmış gibi konuşması nedir hocam? Monolog, monolog, monologla açıklanacak hocam. Bu çocuk ne yapıyor? Burada monolog yapıyor. Etrafında bir başkası varmış gibi Can öğretmenim, güzel öğretmenim burada ne yapıyor? Konuşuyor. Ali Can oflaya puflaya ne diyor? Sen de gel buraya. Seni hiç sevmiyorum. Seni de buraya koyalım. Oo Batman Bey, sizi de alalım buraya şeklinde ne yapıyormuş öğretmenim? Konuşuyormuş diyeceğiz. Can öğretmenlerim. Daha önce soru olarak gelmiş KPSS'de gelme ihtimali yüksek. Dikkat. Evet. Haydi güzel bir soru daha. Evet. Hadi bakalım. En çok takıldığınız soru kalıplarından. Hemen güzelce soruyu okuyacağım. Size bir soru soracağım. Bu soruyla alakalı. Hadi bakalım. Çocuklara yönelik eğitim veren bir basketbol okulunda antrenör olan Eren antrenmanlarda çocukların çalışmalarını takip edip ne diyor? Onlara hatalarını söyleyip ne yapıyormuş? Doğruyu göstererek kendilerini geliştirmelerini sağlamaktadır.
Böylelikle bir süre sonra çocuklar antrenörlerinden uyarı ve yönlendirme almadan birçok hareketi yapabilmeye başlar. Bu durumda Eren'in çocuklara yaptığı uyarı ve yönlendirmeler Vygotsky'ın kuramında ele alınan aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Şimdi çoğunuz tabii ki şıklarda yapı iskelesinin yanına yakınsak gelişim alanında ararsınız. Değil mi hocam? Niye yok hocam bu? İkisi beraber aynı şıkta olsaydı olacaktı da biz karıştıracaktık demeniz lazım. Çünkü öyle karşılaşıyorsunuz sınavlarda, değil mi? Şimdi soruyu okuduk. Ben size şöyle bir soru yönelteyim. Abi Allah rızası için söyleyin. Ya soruyu okuduğun zaman soruda öğretmenin yapmış olduğu çalışmada sizce yardım mı var, destek mi var? Sizce öğretmen çocuklara yardım mı ediyor, destek mi oluyor? Destek mi oluyor? Evet. Burada Eren öğretmenin çocuklara destek olduğu görülür. Çünkü ne yapıyor? Eren antrenmanlarda çocukların çalışmalarını takip edip onlara hatalarını söyleyip doğruyu göstererek kendilerini geliştirmelerini sağlıyor. Desteğini esirgemiyor. Böylelikle bir süre sonra çocuklar antrenörden uyarı almadan kendi başlarına davranışları yapar hale geliyorlar. Hocam cevabımız yapı iskelesi, yapı iskelesi, yapı iskelesi olacak. Bakın hocam yapı iskelesinde destek, destek, destek. Yakınsak gelişim alanında yardım, yardım, yardım. Yakınsak gelişim alanında çocuk davranışı yapamıyordur. Yardım ederseniz yaparsınız. Yapı iskelesinde ise zaten davranışı belki yarım yamalak yapıyor. Senin desteğine ihtiyacı var. Sen de desteğini sunuyorsun. Desteğini yavaş yavaş çekiyorsun. Birey kendi başına davranışı yapar hale geliyor. İşte bu işin mantığı nedir öğretmenim? Yapı iskelesi, yapı iskelesi, yapı iskelesidir kurban olduğum. Buna ne yapacaksın? Dikkat edeceksin kuzularım. Haydi bakalım, ÖSYM'de böyle sorar. ÖSYM bir tane bilgisayar sorusu sormuştu biliyorsunuz KPSS'de. Çocuk bilgisayardan önce ya destek alıyordu. Yardım diyoruz ama o destek aslında. Yani birazcık buraya dikkat edin. Ne yapıyordu? Destek alıyordu. Sonrasında da davranışı bilgisayardan ne yapmıyordu? Bir daha yardım almıyordu. Tek başına yapar hale geliyordu oyunu. Oyunu tek başına oynuyordu. İşte biz buna ne diyoruz? Yapı iskelesi, yapı iskelesi, yapı iskelesi diyoruz arkadaşlar. Evet. KPSS herkes not alsın. Özgür Hoca söyledi. KPSS 2021 sorusu. Bu 2021 sorusudur. Aynen böyle gelmeyecek ama bu kalıpta gelecek. Öncüller soracaklar size. Ahlak gelişimini bu şekilde soracaklar bu yıl. Hocam KPSS 2021'de bu şekilde çıkacak. Bak geçen sene de söyledim rehberlikte öyle geldi. Hocam bak böyle gelecek. Öncüllü gelecek değişik bir soru kalıbı.
Kohlberg'in ahlak gelişimi kuramına göre yukarıdaki ifadelerden hangileri geleneksel ahlak anlayışını kesinlikle yansıtmaktadır diyor. Geleneksel ana Kohlberg ne örüyordu ki? Üçe ayrılıyor. Gelenek öncesi, geleneksel ve gelenek sonrası. Kohlberg ne yapıyor sevgili öğretmenim? Üçe ayrılıyor. Gelenek öncesi, geleneksel ve gelenek sonrası. Unutma KPSS 2021 sorusu. Bak, geleneksel düzeyde ne vardı? İyi çocuk eğilimi ve kanun düzen eğilimi. Neymiş hocam? Gelenekselde iyi çocuk eğilimi ve nedir hocam? Kanun düzen eğilimi. Bu iki evre vardı. Hatırlayın. Gelenek öncesinde itaat ceza saf çıkarcı, gelenek sonrasında sosyal sözleşme evrensel ahlak. Karşınıza ne yapacaktı? Gelecekti can öğretmenim. Burada da Kohlberg'de ne gelecek? Bakın geleneksel dediği için iyi çocuk ve kanun düzen. Hadi okuyalım öncülleri. Tabii ki ben bunları anlatırken siz soruyu çözmüşsünüzdür. İnşallah hata yapmadınız. İşe geç kalmamak için elimden geleni yaparım. Çünkü geç kalınca maaşımdan kesinti yapılıyor. Vay üçkağıtçı vay. Geç kalırsam diyor maaşımdan kesiliyor diyor. Sizce burada birey bunu söylerken kendini düşünmüş olabilir mi? Kendini de düşünüyor değil mi? Maaşımdan kesinti yapılır. Paramı vermezler, benim paramı keserler diye. Kendinde düşünme durumu söz konusu mu? Bence birinci öncül saf çıkarcı öğretmenim. Yani araçsal ilişkiler. Yani bu davranış şekli söylem gelenek öncesi dönemde sergilenen bir davranıştır öğretmenim. Birinci öncül. Geldik ikinci öncüle. Aslında pek hoşlanmadığım halde arkadaşlara ayıp olmasın diye, el alem ne der diye, başkaları ne der diye davranış sergilemek olur mu sevgili öğretmenim? Olur. Aslında pek hoşlanmadığım halde arkadaşlar ayıp olmasın diye arada sıra nedir? Ara sıra onlara kahvehaneye gidiyorum. Hocam iyi çocuk eğilimi. İkinci öncül iyi çocuk eğilimi arkadaşlar. Yani geleneksel düzey ikinci öncülümüz cevaplarda olacak. Sınavda böyle soruları çözerken tabii ki ne yapmanız lazım? Eleme yöntemini kullanmanız lazım. A şıkkı gitti, C şıkkı gitti birden dolayı. Cevabımız 2-3 olacağı için E şıkkı da gitti. Kaldı cevap ya B ya da D. Bakalım bak 4'ü kafadan eledik zaten. 4'ü kafadan eledik ama yine bakarız. Evet. Bu sene hiçbir dersten zayıf not almayacağıma dair babama söz verdim. Bu nedenle her gün düzenli olarak ders çalışıyorum. Şimdi bu öncülde, üçüncü öncülde birey davranışı başkaları için, babası için yapmıyor mu? Yapıyor. Başkaları için davranış sergilemek ne olacaktı? İyi çocuk eğilimi, iyi çocuk eğilimi, kişiler arası uyum, yani geleneksel düzey. Cevabımız 2-3 olacak hocam, D şıkkı. 2 ile 3 geleneksel düzeye uygun davranış şeklidir. ÖSYM Öncüllü verecek. Hocam Kohlberg'in ahlak gelişimine göre diyecek ve soru kalıbını 2021 KPSS'de böyle soracak. Haberiniz olsun benden söylemesi arkadaşlar. Ha, dördüncü şık zaten eledik ama yine okuyalım. İnsanların ortak sorunlarının çözümü için bir araya gelip seslerini yöneticilere duyurması gerekir. Nedir? Yoksa geleceğimizi kaybederiz. Burada nedir hocam? Gelenek ötesi, gelenek sonrası bir davranış var. Sosyal sözleşme diyebiliriz hocam. Çünkü niye? İnsanların yararına, insanların faydasına değil mi? Davranışlar sergilemek değil mi hocam? Mesela ne demiştik? Kanunlar ve yasalar insanların yararına değiştirilebilir. Sesimizi çıkartmamız gerekiyor. Toplu olmamız gerekiyor. İnsanların yararına ne yapılmalı? Davranışlar sergilenmeli. Kanunlar insanların yararına olmalı. Sosyal sözleşme, gelenek sonrası. Cevabımız 2-3 olacaktı. Can öğretmenim, kuzum öğretmenim. Haydi bakalım devam. Güzel soru kalıbıydı. İki çocuk annesi Gülten Hanım çocukları hakkında ablasına dert yanmaktadır. Çocuklarımı çok seviyorum ama beni bazen çıldırtıyorlar. Düzenli olmaları konusunda o kadar söz söylüyorum ki anlamıyorlar. Nedir? Anlamıyorlar. Sabahın köründe kaldırıyorum. Başlarında durup odalarını toplamalarını, yataklarını düzeltmelerini bekliyorum. Gerekirse kızıyorum. Çünkü o zaman dediğimi yapıyorlar. Çok mu zor bunları yapmaları? Düzenli, tertipli olmaları, kurallara uygun davranmaları diyerek ağlamaya başlamıştır. Buna göre Gülten Hanım'ın Freud'un kuramında ele alınan aşağıdaki dönemlerden hangisinde olumsuz yaşantılar değil mi hocam? Nedir? Söylenebilir. Bu dönemler bakın ne diyor hocam? Düzenli olmak, tertipli olmak, kurallara uymak hangi dönemden kaynaklıdır? Kesinlikle anal dönem, anal dönem tuvalet eğitimi. Hocam Freud'a göre tuvalet eğitiminden kaynaklı problem yaşıyor değil mi hocam? Çocukları zaten rahat bir tuvalet eğitimi almışlar. Dağınık olması, onların savurgan olması, dağınık olması, eşyalarını dağıtması onların zaten nedir hocam? Anal dönemde tuvalet eğitiminden kaynaklı problem yaşadığını söyleyeceğiz. Kadın ne istiyor? Gülten Hanım ne istiyor? Çocuklarının düzenli, tertipli ve kurallara uygun davranmaları gerektiğini. Sıkı bir tuvalet eğitimi anal dönemden kaynaklı problem. Freud'a göre böyle bir soru kalıbı gelme ihtimali çok yüksektir. Buna ne yapacaksınız? Canlarım, kuzularım, kurban olduklarım dikkat edin diyorum. Güzel soru kalıbı bence. Devam. Evet. Fen ve teknoloji öğretmeni Ayşegül Hanım, inşallah sizler gibi bu da sizin gibi bir öğretmen. KPSS'yi kazanarak diyor, KPSS'den bahsettiği için Manavgat'a atanmıştır. Atandığından beri 15 yılı geride bırakan Ayşegül Hanım birçok öğrenciyi mezun etmiş. Onların iyi yere geldiğini, başarılı insanlar olduğunu gördüğünde duygulanıp çalışmalarının ve emeklerinin boşa gitmediği kanısına Varmıştır diyor. <clears throat> ÖSYM de aynen böyle açık ve net soruyor arkadaşlar. Ayşegül Hanım'ın bu durumu psikososyal kuramına göre aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Tabii ki Ayşegül Hanım üretkenlik dönemindedir ve üretken bir öğretmendir. Çünkü niye? Ayşegül Hanım birçok öğrenciyi mezun etmiş, onların iyi yerlere geldiğini, başarılı insanlar olduğunu gördüğünde duygulanıyor ve ne yapıyor? Bu durum ne yapıyor hocam? Çalışmalarının boşa gitmediğini ne yapıyormuş? Görüyormuş. Abo! O zaman ne olacak? Üretkenlik, üretkenlik, üretkenlik olacak. Ayşegül Hanım burada nedir hocam? Tam da üretkenlik döneminde diyeceğiz. Erikson'a göre nedir hocam? Geçen senede başarıya karşı aşağılığı sormuşlardı. Çok basit bir şekilde sormuşlardı. Soru açık net. Hocam bakın yine sorarlar. Üretkenlik diyeceğiz. Çok açık ve net. Fantazi yapma. Soruyu oku. Düz kalıp düşün. Aklına ne geliyorsa ilk geleni işaretle. Sınav böyle olacak. Sınavda böyle yaparsanız kesinlikle ama kesinlikle çok başarılı olursunuz. Ama diğer türlü yorumlarınızı katarsanız, hocam ben şöyle düşündüydüm dersen o zaman sen hapı yuttun hocam. Sen düşünme hocam. Sen öyle düşündüğünde çünkü bilgini katıyorsun, artistik yapıyorsun, soruyu kaybediyorsun. Düz kalıp düşün, cevap ver, geç. Devam. Evet. Güzel bir savunma mekanizması sorusu bence. Daha önce sorulmuş yine sınavda. Böyle bir soru kalıbı yine karşınıza gelebilir. Kendisinin çirkin olduğunu düşünen Ezgi'nin kız kardeşi Ece'nin güzelliğiyle övünmesi aşağıdaki savunma mekanizmalarından hangisiyle açıklanabilir? Hocam, bireyin kendinde olmayan özellikleri başkalarında görüp kendisinde varmış gibi anlatması, aktarmasına biz savunma mekanizmalarından ne diyoruz? Özdeşim kurma, özdeşim kurma, özdeşim kurma diyoruz. En çok da bu ailelerde yaşanır dedik. Ailelerde. Anneler, babalar çocuklarıyla çok övünürler. Gidiyor öyle oturmaya. Ne diyor kadın şöyle diyor. Benim kızım da doktor. Benim kızım diyor doktor oldu diyor. Doktorluk okuyor diyor. Doktor olacak diyor. Bizim kız diyor şöyle olacak diyor. Ya sanki kendisi doktormuş gibi nasıl da anlatıyor. Nasıl da anlatıyor. Kendisi olamadığı için çocuğunun ne yapıyor hocam? Bu özelliğiyle övünüyor. İşte biz buna özdeşim kurma diyoruz. Bireyin kendinde olmayan özellikleri başkalarında görmesi ve kendisinde varmış gibi aktarması. Bastırmak demek unutmak demektir. En temel savunma mekanizmasıydı. Hatırlayın, unutmak. Bireyi rahatsız eden olayların, duyguların, problemlerin bilinçaltına itilmesi. Yüceltme deyince anahtar kelimemiz toplum, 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 toplum. Toplumun kabul etmediği davranışları kabul edilebilir hale getirmek. Yansıtma deyince aklımıza ne gelecekti? Çamur atma, çamur atma, çamur atma. Çamur at izi kalsın öğretmenim. Kurban olayım ki çamur at izi kalsın. Bireyin kendindeki kusuru başkalarına atması yansıtma. Ödünleme telafi etmektir, telafi. Bireyin eksik olan bir yönünü başka bir yönüyle ne yapmasıydı hocam? Gidermesiydi. Ödünleme, savunma mekanizması diyeceğiz can öğretmenlerim. Devam.
Haydi bakalım son sorumuz, çözelim. Lise son sınıf öğrencisi Ertuğrul, üniversitede hangi bölümü okuyacağına, hangi bölümün iş olanaklarının daha fazla olduğuna, hangi üniversitenin hangi bölümüne en çok, ne diyor hocam, en son kaç puanla öğrenci aldığına dair hem arkadaş çevresinden hem de öğretmenlerinden fikir alıp araştırma yapsa da kesin bir karar verememiştir. Bunun için bölüm seçimini aman sınav sonrasına bırakmıştır ki sınavdan sonra bakarız ki. Buna göre Ertuğrul'un kimlik statüsü söyleyemedim lan. Evet, kimlik statüsü aşağıdakilerden hangisine uygunluk göstermektedir? Cevabımız kesinlikle moratorium, moratorium, moratorium. Moratorium ertelemeli kimliktir arkadaşlar. Ne yapıyor? Birey kararını erteler. Nedir? Marsia'ya göre hatırlayın. Mesela burada kimlik türü demiş. Hepsini alabiliriz ama ne yapıyor hocam? Şöyle diyordu. Birey araştırma yapar. Kimlik bunalımı, kimlik krizine girer. Ama bir türlü karar veremez. Kararını hep öteler. Siz de ötelemiyor musunuz? KPSS'den sonra, KPSS'den sonra, KPSS'den sonra. Burada da birey araştırma yapıyor. Bakın soruda araştırma yapıyor ama kararını ne yapıyor? Sınav sonrasına bırakıyor. Sınav sonrasına bıraktığı için biz buna ne diyeceğiz? Moratorium kimlik diyeceğiz arkadaşlar. Moratorium kimlik olacak can öğretmenlerim, güzel öğretmenlerim. Evet. Bugünkü deneme sınavı çözümümüz bu kadardı. Ben çok verimli olduğunu ve çok etkili olduğunu düşünüyorum. Sorular çok güzeldi, açık ve netti. Sınavda da böyle gelecektir. Gelme ihtimali diye bir şey yok bence. Çünkü ÖSYM de böyle soruyor zaten. Çünkü ben özellikle ÖSYM'nin sorularını inceleyip ona göre soru seçiyorum arkadaşlar. Ve sınavda da böyle karşımıza gelecek. Lütfen eğitim bilimlerini çözerken düz kalıp düşünün. Yorum katmayın, düşüncelerinizi katmayın. Aklınıza ilk geleni işaretleyin ve seri çözün. Sınavda çok etkili olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın.